Girdiği çarpışma testlerinde ilk sırada Tesla Model S var. Tesla Model S, Tesla Motors tarafından 2012 yılından beri üretilen 5 kişilik, bataryalı, elektrikli lüks sedan araba modelidir. Dünyanın en çok satan ikinci bataryalı elektrikli otomobili olan araçtır. Peki dünyanın en çok tercih edilen elektrikli otomobillerinden biri olan Tesla Model S çarpışma testinden geçebilir mi? Gelin cevabı kendiniz izleyerek öğrenin. Hızla hedefe ilerleyip çarpan Tesla Model S'te hasar meydana gelmiş. Tesla'ya yandan çarpıldığındaysa bu hale gelmiş. 1.6 milyon euroluk fiyat etiketiyle Koenigsegg CCX'te sıra. Christian von Koenigsegg'in kendi adını verdiği spor arabanın CCXR modeli 1250 kilogram ağırlığına ve 1018 beygir gücüne sahip. Araç sıfırdan 100 km hıza sadece 3.1 saniyede ulaşıyor. Bu güçlü ve hızlı otomobilin çarpışma testinde aldığı hasarlarsa kameralara bu şekilde yansımış. Sırada yaklaşık 112 bin dolar değerindeki Dodge Challenger model araba var. Güvenlik testlerinde 5 üzerinden 4 puanla geçen Dodge Challenger oldukça başarılı bir otomobil. Dodge Challenger girdiği kaza testinde ise araçlar üzerinde ciddi denilebilecek hasar meydana gelmiş. Çarpışma şekli ve hızına göre araçtaki hasar değişse de Dodge Challenger'ın son hali bu. Challenger'a yapılan çarpışma testinden sonra uzmanlar cansız mankeni araçtan çıkarabilmek için kelimenin tam anlamıyla seferber olmuşlar. Teste göre cansız mankenin yerinde bir insan oturuyor olsaymış sonucu tam bir felaket olacakmış. Testin sonucuysa Dodge Challenger için çok kötü olmuş. Lamborghini Murcielago'nun çarpışma testi görüntülerinde sıra. Öncelikle Murcielago ismini Cordoba'da 1879'daki bir boğa dövüşünde 24 kılıç darbesine rağmen ayakta kalıp dövüşe devam eden ve Matador tarafından hayatını kaybetmeden arenadan çıkarak çok nadir bir olayı başaran Murcielago isimli boğadan almıştır. Peki ama ismini güçlü ve dayanıklı bir boğadan alan otomobil çarpışma testinden başarıyla çıkabilecek mi? İsmini aldığı boğa kadar dayanıklı mı? İşte cevabı. Chevrolet Camaro ile videomuza devam ediyoruz. Camaro dünyanın en başarılı ve en çok tercih edilen otomobillerinden biri. Tasarım ve performansıyla rakiplerini gerisinde bırakan Camaro çarpışma testinde ise aracın büyük kısmı hasar almış. Saatte 64 kilometreyle duran cisme çarpan Camaro deyim yerinde ise tuzla buz olmuş. Bu da standart otomobillerin spor arabalardan daha sağlam olduğunu ortaya çıkarıyor. Chevrolet Camaro'ya yapılan bu çarpışma testinin sonucuysa nispeten iyi çıkmış.
McLaren F1 geçtiğimiz yıl tüm zamanların açık arttırmayla satılan en pahalı arabası olmuştu. Araç komisyonlar dahil 19 milyon 805 bin dolara alıcı bulmuş. Rakamı duyunca böylesine pahalı bir araba nasıl çarpışma testine sokulur diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak McLaren F1 de videomuzdaki diğer arabalar gibi çarpışma testine girmiş ve bu testten gayet başarılı bir sonuçla ayrılmış. Çünkü araçta çarpışma hızına ve şiddetine göre çok az hasar meydana gelmiş. Ford Mustang arabalardan anlayan, anlamayan herkesin hayallerini süsleyen bir araba. Eminiz birçoğunuz kaza testine sokulan Mustang'i görünce içi acıyacak. Çünkü hedefe hızlıca ilerleyen Mustang'de büyük hasar meydana gelmiş. Yandan da sertçe çarpılan başka bir Mustang de ciddi zarar görmüş. Standart